Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi. Sağlam bir bültenim var. Hadi başlayalım. Hemşireler tükendi. Ard arda istifa ediyorlar. Covid on dokuz savaşının ön cephe askerleri hemşireler. on altı aydır canla başla çalışıyorlar. Hepimizin yaşam hattını savunuyorlar ve artık tükendik diyorlar. Ard arda istifa ediyor hemşireler. Virüsün ve hastalığın getirdiği iş yükü bir yanda, acı, üzüntü ve tasa diğer yanda boğdu, tüketti hemşireleri. Globe and Mail'e röportaj veren hemşire Lindsay Gough örneğin, bakın otuz beş yaşında Ontario'da, Niagara'da yoğun bakım hemşiresi. Her şey kötüye gidiyor gittikçe, ya psikolojik ya da fiziksel olarak hastalanacağım korkusuyla anksiyete atakları geçiriyorum. Her gün işe giderken aslında hapishaneye gidiyormuşum gibi hissediyorum diyor. Ve akıl, beden ve ruh sağlığımı korumak için yapacağım tek bir şey vardı artık. İstifa etmek diyor ve ediyor. Ve ne yazık ki hemşire Gough bu savaşın ön cephesinde savaşmayı bırakan tek nefer değil artık. on altı sancılı Covid on dokuz ayının ardından erken emekli olan, yarı zamanlı çalışmaya geçen, özel kurumlarda çalışmak üzere işi bırakan ya da tamamen işi mesleği bırakan hemşireler kervanına katılanlardan biri yalnızca bu hemşire Gough. Yorulmuşlar. Bıraksınlar çalışmaları, gerekiyorsa, e, başka iş bulabiliyorlarsa da iyi, niye bize dert olsun ki bu demiyorsunuz umarım. Çok büyük, çok kritik bir sorunun infilakı bakın bu Kanada'da. Zaten birçok eyaletin sorunu hemşire kıtlığı. Covid on dokuzun yüklediği zorluklarla bu artık hemen hemen her eyalette tüm sağlık sistemini tehdit eden hepimiz için hayati bir soruna dönüşüyor. Sağlık sisteminin senin, benim, onun hastalandığımızda, ameliyat olduğumuzda iyileşme süreçlerimizin en kritik elemanları. Çoğu zaman kahramanları hemşireler bir bir eksiliyor. Yalnızca bu kritik önemdeki bakımı aslında, ki bu bakım değil mi? Bunu kaybetmiyoruz. Daha büyük bir sorun geliyor arkasından. Bakın şimdi bu da hemşireler, hemşire eksikliği yüzünden bazı hastaneler yatak sayılarını düşürüyor. Bazıları yoğun bakım ünitelerini küçültüyor, yatak eksiltiyor. Yoğun bakım ünitesinin yatakları azaltılıyor, düşünün. Bazı hastaneler pandemi yüzünden durdurulan ya da ertelenen ameliyatların yeniden başladığı bu dönemde ameliyathanelerin yeniden açılmasını ertelemek zorunda kalıyor. Bazıları acilin kapasitesini azaltıyor. Acilin. Zaten ölmeyen ama sürünmekte olan hastayı saatlerce bekletip süründürebilen acillerde bir de elde olanlar da gidince ne olacağını düşünebiliyor musunuz?
Quebec, üzgünüm sizin için. Montreal'de Maisonneuve-Rosemont Hastanesi'nin acil doktoru Bernard Mathieu dertli. Yeni hemşireler geliyor, oryantasyon için geliyorlar ancak onları nasıl bir hayatın beklediğini görünce burada acilde vazgeçip gidiyorlar diyor. Sağlık sektörüne eleman sağlayan özel şirketlerin sağladığı imkanları hem para hem de esnek çalışma saatlerine tercih ediyor, kalmıyorlar hastanede diye dert yanıyor. Ancak Quebec'te hemşirelere dayatılan zorunlu fazla mesai gerçekten de katlanılır, kabul edilebilir gibi değil. Doktor Mathieu'ya neden atıfta bulunduğumu sorabilirsiniz. Sorarsanız diyeceğim ki bakın bu doktorun hastanesinde hemşire kadrosunun yarısı boşmuş. Bu hastanede solunum terapisti kadrosunun dörtte üçü boşmuş. Ve bu koşullarda Doktor Mathieu hastanenin akut tedavi yataklarının dörtte birini geçici olarak hizmete kapattırmış. Montreal'de kentin doğusuna sekiz yüz yatakla hizmet veren beş bin personeli olan bir hastaneden bahsediyorum. Daha geçen ay Gatineau'daki hastanede acili geçici olarak kapatmak zorunda kaldılar. Hemşiresizlikten. Tüm yaz süresince Quebec'te acil odalarının sayıları azaltılacak. Bazı geceler bazı hastane, hastanelerdeki acilin tamamen bölümün kapatılması ya da çalışma saatlerinin azaltılması planlanıyor. E, hemşire olmayınca insan hayatı pamuk ipliğinde. Ve Quebec halkı, Halk Sağlığı Yönetimi, Sağlık Bakanlığı elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz diye beyanat vermekten fazlasını yapamıyor. Henüz yapamıyorlar ancak elbette bunu hallederler demek isterdim güvenle. Ancak Quebec'in hali hazırdaki sistemi ve bu konuyu yöneten anlayış ne yazık ki bu güveni bana vermiyor. Alberta'da da sorun var. on ikiden fazla hastanenin acil bölümündeki yatakların sayısı yaz dönemi için azaltıldı. Örneğin Edmonton'daki um, Royal, Royal, evet, Royal Alexandra Hastanesi yirmi yedi akut bakım yatağının en az yedisini devreden çıkartıyor yaz boyunca. Çünkü gece vardiyalarında çalışacak hemşire bulunamıyormuş. Bakıyorum Manitoba'da da büyük sorun var. Winnipeg'de altmıştan fazla acil doktoru yandık bittik diye resmi mektup yazdılar yönetime, eyalet yönetimine. Kıdemli ve deneyimli hemşirelerimizin çoğu istifa ettiler. Kalanların çoğu da istifaya hazırlanıyor. Durum çok kritik. Sürdürülebilir değil, acil harekete geçilmesi gerekiyor dediler. Bakın oradan hemen ülkenin diğer tarafına gideceğim. Nunavut. Nunavut Sağlık Bakanı Cuma günü bölgenin yedi sağlık merkezinin Ağustos ortasında geçici olarak kapanacağını, beş sağlık merkezinde yalnızca acile bakılacağını açıkladı. Çünkü hemşire yok ve en büyük kentler bile hemşire yokluğunda kıvranırken ta oraya, ülkenin en kuzey topraklarına hemşire bulmak hiç kolay değil. Hatta görünen o ki imkansız bu pandemi döneminde.
Ah, pandemi döneminde yorgunluktan tükenen sağlık çalışanlarının dinlenmeye, yaz tatili yapmaya ihtiyaçları var. Ancak bu sorun artık hemşirelerin dinlenebilmesi ya da işte yaz tatilinde bir nefes alabilmeleri sorunu değil. Çok kritik, köklü ve etkisi kar topu gibi büyüyecek bir sağlık sistemi sorunu. Hem de tüm Kanada'da. Kanada İstatistik Kurumu'nun aktardığı bazı bilgiler ilgimi çekti, paylaşmak istiyorum sizle. iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında en çok elemana açığı, eleman açığı olan sektör sağlık sektörü olmuş. Registered yani kayıtlı onaylı hemşireler, psikiyatri hemşireleri, hemşire yardımcıları ve lisanslı hemşireler için iş ilanları hep en üstlerde yer almış. Sağlık sektöründe bu saydığım işlerle ilgili açık doksan sekiz bin yedi yüz. Geçen yılda sağlık sektörü hemşire eksiği çekiyormuş ancak doksan sekiz bin yedi yüz elemanlık bir ihtiyaç geçen yıldan yüzde kırklık bir artış. Kanada İstatistik Kurumu böyle diyor. Bu alandaki iş ilanları aylarca duruyormuş. Öyle bomboş yerleri doldurulamayan hemşirelerle. Ve çok daha ilginci yetmiş bin dolarlık ikramiye yetmiyor. Neden? Ontario'dan bir örnek vereceğim size. Windsor Bölge Hastanesi Amerika Birleşik Devletleri'nden Detroit ile sınırda pandemi süresince elli dokuz deneyimli hemşire emekli oluvermiş. Yeri acilen doldurulması gereken hemşireler ancak bulunamıyorlar. Ve tam da bu yüzden Ontario eyalet dışından da hemşire bulabilmek için deneyimli hemşirelere yönelik yetmiş beş bin dolara varan bonüsler yani ikramiyeler, tek teşvik primleri vermeye başladı. elli hastane bu şekilde hemşireye kavuşmak için başvuru yaptı Ontario'da. Ancak Registered Nurses Association of Ontario yani Ontario Kayıtlı Hemşireler Birliği Başkanı Doris Grinspun bu ikramiye bir işe yaramıyor diye çıkışıyor Ontario'da Ford hükümetine. İkramiye vereceğinize çalışma koşullarını iyileştirin ve hala elinizde olan hemşireleri kritik bakım ve diğer alanlardaki eksiklikleri giderecek şekilde yetiştirin diye ver yansın ediyor. Zira bir araştırma yapmışlar, bakın kurum içinde şu anda görevlerini sürdüren hemşirelerin yaklaşık yüzde onu pandemi sona erdiğinde, sona erer ermez hatta işi bırakacaklarını açıklamış. Görev ve sorumluluk bilinciyle devam etmeye çalışıyoruz şimdilik demişler. Bu inanılmaz hayati hizmeti verenler için de, bu hizmete ihtiyaç duyanlar için de çok zor günler. Ve bu yalnızca Kanada'nın sorunu değil. İtalya'da yaşadı aynı kabusu sağlık çalışanlarında, Amerika'da yaşadı, Türkiye'de yaşadı ve yaşıyor bu tükenmişliği. Ünlü Amerikan sağlık draması Grey's Anatomy var ya, kaç bölümünü ayırdım konuya. Bilmiyorum, ilgilileri ve takipçileri fark etmişlerdir diyorum. Ve Amerika demişken hemen diğer konu başlığıma geçiyorum.
Evet, aşısızların pandemisi. Evet. Amerika'da vakalar artmaya başladığından beri yeni bir terim kullanılıyor. Özellikle haberlerde aşı olmayanların pandemisi deniyor. Neden artıyor? Geçen hafta vaka sayısı bir önceki haftaya göre yüzde yetmiş artış göstermiş Amerika Birleşik Devletleri'nde. Covid on dokuz nedenli ölüm sayısı yüzde yirmi altı artmış. Delta varyantı ağırlıklı ve ölümleri neredeyse hepsi aşı olmayanlar arasında diyor C D C, yani Amerika'nın Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin direktörü Rochelle Walensky. Bu artık aşı olmayanların pandemisi cümlesine telaffuz ederek yeni bir tanım, yine tartışılacak bir tanım soktu lügatımıza Walensky tam da dün yaptığı konuşmada. Ancak verdiği bilgi çok kayda değer bence. Amerika'da eyaletler genelinde şu anda hastanede olan Covid on dokuzluların yüzde doksan yedisinin aşısız olduğunu açıkladı C D C direktörü. Bu arada Los Angeles kapalı alanlarda maske uygulamasını yeniden başlatıyor. Vaka sayısı haftada yüzde iki yüz yetmiş beş artış gösterince bu kararı almış Los Angeles yönetimi. Bu gece yarısı, yani on yedi Temmuz Cumartesi gece yarısından bir dakika önce Los Angeles yeniden iç mekanlarda maskeye bürünecek. Bu arada Amerika'daki, Amerika'daki her beş vakanın biri Florida'danmış geçen hafta boyunca. Ağustos ortasında sınırımız açılacaksa ve Florida'yı bizim kar kuşlarının ana memleketi sayarsak ah, bu durum bizi pek mutlu etmeyecek. Kanada yetkilileri Amerika sınırının açılması konusunda kaygılarını sürdürmeye iten başlıca sebeplerden biri bence işte bu tablo, bence bu artık aşikar. Ve sınırların açılması dedim, hemen açılması dedim, hemen hareketlendiniz değil mi? Evet, sınırlar ne zaman açılıyor? İşte o soru. Net cevap hala havada sallanıyor ancak yeni ipuçlarımız var. Başbakan Trudeau, eyalet başbakanları ile son toplantısının ardından Perşembe günü bu ipuçlarını verdi. Beklediğimiz gibi, hani alışık olduğumuz gibi canlı yayında bir açıklama yapmadı henüz Trudeau. yirmi bir Temmuz seyahat kısıtlamaları ile ilgili kritik tarih biliyorsunuz. Her ay ya uygulama aynı şekliyle bir ay daha uzatılıyor ya da bir takım değişiklikler yapılıyor o tarihte. Aşıları tamamlanan ve hali hazırda Kanada'ya girebilme hakkı olanların otel karantinası ve onu izleyen toplam on dört günlük ev karantinasından muaf tutulmalarına beş Temmuz'da başlandı. Bu arada, bu arada bakın beş Temmuz'dan itibaren Kanada'ya gelenlerin tecrübelerini benimle paylaşmalarını istiyorum. Zira o kadar boş alan, hani o kadar belirsiz alan var ki kurallarda, ancak uygulamanın akışı içinde göreceğiz bence bazı şeyleri, nasıl olduğunu, nasıl olabileceğini. Ben de mümkün olduğunca farklı tecrübeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. O yüzden yazın, kendiminkini de paylaşacağım zaten. Neyse, İşte Trudeau adına Başbakanlık Ofisi'nden yapılan günlük yazılı basın bültenlerinden birinde bu iki ipucu vardı. Vaka sayıları ve ağır hastalık geçirenlerin sayısı azalıyor, aşı olanların sayısı hızla artıyor. G yirmi ülkeleri arasında en başı çekiyoruz. Aşı olma kriterlerine uyan Kanadalıların yüzde sekseni ilk dozunu, yüzde elliden fazlası da ikinci dozunu aldı diyerek seyahat kısıtlamalarının aşı ile doğrudan bağlantısını yeniden vurguluyor Başbakan. Üstelik bu rakamlara ikinci dozunu ülke dışında, yani Kanada dışında, örneğin birçoklarınız gibi Türkiye'de olanlar dahil değil henüz. Bir dakika, burada bir parantez açacağım. Size Ontario'da eyalet dışında yapılan aşıların kayıt ettirilebileceğini aktarmıştım. Her sağlık biriminin kendi yöntemi var. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti aşı kimliğinin İngilizce versiyonunu P D F olarak ve Türkiye'de BioNTech olarak bilinen hani Pfizer-BioNTech aşısının yapılış yeri, zamanı, lot bilgisi vesaireyi içeren kağıdı yemini tercümandan İngilizce çevirisini P D F'sinde aldım. Bunları kendi bölgemin portalına yükledim. Bir hafta içinde onay geldi. Dolayısıyla ben Kanada istatistiklerinde ikinci doz aşılı olarak yerimi aldım. Yurt dışında olmama rağmen darısı başınıza. Bu arada sağlık sorunu nedeniyle aşı olamayanlar ya da sağlık, inanç, etik yönden uygunluğuna inanmayanlar ve aşı, ve aşı olmayanlar. Kanada sizi ülkeye almamak gibi bir karar almış değil. Bu konuda bilgi sahibi olmadan yorum yapmamak gerekiyor. Aşıyı karantinadan muaf olmak için bir araç olarak kullanıyor Kanada. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri hiçbir şekilde federal düzeyde bir aşı belgesi uygulaması olmayacağını açıkladı. Kanada'da bu konuda çok ihtiyatlı atıyor adımlarını. Çünkü işin arkasında inanç özgürlüğü var, kişisel bilgilerin korunması var, gizlilik hakkı var, var gibi işte birçok tartışmalı başlık var. Parantezim biraz uzadı biliyorum. Kapatıp seyahat uygulamaları ile ilgili ipuçlarına hemen döneyim. Bir, Başbakan diyor ki, eğer aşı oranı ve vaka sayısında şu anki gidişat devam ederse dünyanın her yerinden yolculara, ancak aşıları tamamlanmış yolculara Eylül başında kapılarımızı açacak durumda olabiliriz. Evet. Yani turist vizelilere giriş müjdesi olacak bu. Ancak aşıları tamamlanmış olmayanlar hiç mi gelemeyecek, yoksa gelip şu ankiler gibi karantinada mı kalacaklar soruları geliyor ya, hiç belli değil ayrıntılar. Daha vakit var. Az önce söylediğim gibi henüz tartışmalı konular bunlar. Yine de Eylül ayı bir umut tarihi oldu.
Başbakanın bu açıklamasıyla. İki, Kanada Amerika sınırının açılması. Yine tam aşılı vatandaşlar ve P R sahipleri iki ülke arasında zorunlu yolculuk dışında gidip gelmeye Ağustos ortasında başlayabilecekler. Tarih net değil ama mid-August diyor Trudeau'nun yazılı açıklaması. Bu sınırın açılması çok önemli bir adım olacak. Ve üç. İşte bu az önce de tartışmaya açtığım konu aslında. Başbakanlığın yazılı açıklaması diyor ki, Başbakan ve eyalet başbakanları bir aşı kanıt belgesinin oluşturulmasının ve tüm Kanadalıların güvenle uluslararası seyahat edebilmelerini sağlayacak bir sistemin uygulanmasının önemini ve bu konuda işbirliği yapılması gerektiğini konuştular. Konuştular, güzel konuştular da bakalım ne zaman karara, işe, uygulamaya dönüşecek bu konuşmalar. Göreceğiz, aktaracağız. İlginç bir başka konum var. Hop. Tebrikler Ottawa, Kanada'nın en dürüst kentisiniz. Biliyor musunuz? Nasıl mı? Twinner adlı bir şirket dünya çapında e, otomobil bayilerinin nasıl algılandığını görmek için bir araştırma başlatmış. Dürüst mü, güvenilir mi diye bayiler bakmışlar. Sonra bu araştırmayı genişletmiş ve otomobil acentalarından hırsızlığa, vatandaşlık görevlerinden hükümetlere kadar farklı sektörlerde o ülkenin vatandaşlarının ne kadar dürüst olduğunu görmek istemişler. Dünya üstünde yetmiş beş büyük kent, küresel kent deniyor bunlara, böylece sıralanmış. Kişi başında dürüstlük cüzdan testiyle ölçülmüş mesela. Cüzdan yolda düşürülüyor ve kaçı iade ediliyor, takip ediliyor. Hükümetlerin, yerel yönetimler, belediyelerin vesairenin dürüstlüğünün ölçümü içinde şeffaflık, yolsuzluk raporları, kayıt dışı ekonomi ve basın özgürlüğü temel alınmış. Toplumsal dürüstlük için ayrıca şehirde yaşayanların komşularını nasıl değerlendirdikleri, değerlendirdikleri araştırılmış, sorulmuş, soruşturulmuş ve dünyanın en dürüst şehirleri sıralaması bakın şöyle çıkmış ortaya. İsviçre'den Zürih birinci, Japonya'dan Tokyo ikinci, Avustralya'dan Adelaide üçüncü. Dördüncü sırada komşudan Phoenix var. Evet, <laughs> Amerika Birleşik Devletleri'nden. Kanada listeye Ottawa ile girdi. Tebrikler. Yalnız üzüntüm o ki ancak on dördüncü sırada dünya sıralamasında. Kentlerimiz dünya sıralamasına on dördüncü, on dördüncü sıradan ancak ilk girişi yapabildiler dürüstlükte ama ardından da sıra sıra dizilmişler. Neyse ki bakın on dokuzuncu sırada Toronto var, yirminci sırada Vancouver, yirmi birinci sırada Calgary, Edmonton siz elli ikinci, Montreal siz de elli dördüncü sıradasınız. Dünyanın büyük şehirlerinin dürüstlük sıralamasında. Bu araştırma için üç yüz elli şehir incelenmiş. Ancak yetmiş beşi liste olarak verilmiş. Çünkü kötü sonuç alan şehirlere dair kötü bir imaj oluşmasın diye diğerlerinin adı verilmemiş. Araştırmanın yürütüldüğü üç yüz elli kent arasında Türkiye'nin büyük şehirleri de var. Ancak hiçbiri bu yetmiş beş şehirlik dünya dürüstlük listesinde yer almıyor. Euronews'da Sertaç Aktan'ın haberinden derledim ben bu bilgileri.
Ah, elbette seyahat yasakları, uygulamaları, aşı kartları, hani sizi hop oturtup hop kaldıran tüm bu konularda yeni haberler olduğunda hemen duyacaksınız benden. Ancak şu ana kadar verebileceğim her bilgi daha önceki yayınlarımda var. İzliyor ve izlettiriyorsunuz umarım. Türkçe haberlerin gücü adına yeniden görüşünceye kadar esen kalın diyorum o zaman.